Hangi sevgili var ki ah senin kadar duyarsız ve kalpsiz, ve hangi sevgili var ki
Selamlar ablacığım. Duyguna sağlık. Yine yaktın yüreklerimizi.
Benim kadar çaresiz.
çaresiz.
Hangi gün,
Hangi gün karar verdin?
hangi gün karar verdin küt diye çekip gitmeye?
Küt diye çekip gitme. Hangi lafım dokundu sana böyle inceden ince?
Hangi lafım dokundu sana böyle inceden inceye?
Hangi otobüs söyle? Hangi uçak? Hangi tren seni benden götüren? Beni bir kuş gibi öttüren? Ulan hangi kırılası eller dolanır şimdi kırılası belinde? Hangi rüzgar şarkı söyler o ay tanrıçası telinde? Hangi çirkin gerçek uğruna tükettin güzel ütopyamızı? Hangi boş boğazlara deşifre ettin en mahrem sırlarımızı? Ulan hangi cama kafa atsam? Hangi kapıyı omuzlayıp kırsam? Hangi meyhanede delilenip hangi masaları dağıtsam? Ben de bu sersem başımı karakolun duvarına mı vursam? Kendimi caddelere atıp arabanın altına mı savursam? Hangi tercih beni en hızlı şekilde öldürür? Ulan hangi şekil öldürmez de ömür boyu süründürür? Kayıp ilanımı versem, şehir şehir dolanmak yerine ödülümü koysam, ölü veya diri seni bulup getirene, hangi ayrılık var ki böyle diş ağrısı gibi durmadan zonklasın? Hangi cam kesiği var ki böyle musluk gibi içime damlasın?
Hangi cam kesiği var ki böyle musluk gibi içime damlasın? Hiç sanmam,
Hiç sanmam. Hasta kalbim bunu bir süre daha kaldıramaz.
kaldıramaz.
Ferişte olsa böyle eli kolu bağlı bekleyip duramaz. Hangi mübarek dua, hangi evliya tesir eder seni beni döndürmeye?
Hangi evliya tesir eder seni döndürmeye?
Hangi aptal mazeret ikna eder ateşimi söndürmeye?
Olur mu be?
Olur mu lan? Olur mu?
Olur mu be? Olur mu?
Bu da, bu da benim gibi kadına yapılır mı lan?
Bu da benim gibi adama yapılır mı lan?
Aşk dediğin mendil mi? Buruşturup da bir kenara yatılır mı?
Atılır mı?
Vefa bu kadar basit mi, alınır mı, satılır mı? Hangi hırsız çaldı seni yırtık cebimden? Hangi pense kopardı bizi birbirimizden?
Hangi pense kopardı bizi birbirimizden?
Hangi uğursuz hamal taşıdı valizini?
Hangi, hangi çöpçü süpürdü yerden bütün izini?
Hangi çöpçü süpürdü yerden bütün izlerini?
Hangi, hangi yıldızlı otel,
Hangi yıldızlı otel çarşaf serip barındırdı? Hangi süslü manzara seni kolayca kandırdı?
hangi süslü manzara seni kolayca kandırdı?
Hangi şarlatan imaj böyle çabuk ilgini çekti?
Hangi şarlatan ilgini çekti?
Hangi pembe vaatler o saf kalbini cezbetti? Ulan dağ gibi kadını eze eze, hangi anası tipli parlak çemeze, hangi alemlerde kahkahan ettin meze? Hangi yamyamlara yedirdin o masum rüyamızı? Hangi mahluklar çiğnedi el değmemiş sevdamızı? Şimdi hangi bıçak keser benim biriken hıncımı? Ulan hangi mermi dağıtır insanlara olan inancımı? Hangi bekçi, hangi polis artık zapt eder beni? Ve hangi su bağışlatır ulan? Ulan hangi musalla temizler senin o pisliğini be? Hangi musalla?
Ablacığım duyguna sağlık.
Söyle!
Harikasın ya, tebrik ederim.